Valorant'ın en abartılan ve en abartılmayan yeteneği hangisi biliyor musun? Smoke yeteneği yüksek elo oyuncularının rank atlamak için kullandığı ve en çok yanlış kullanımı olan, aynı zamanda da doğru kullanımı olan bir yetenektir. Bu durumda bizlere smoke kullanımının nasıl olacağını herkesin bilmesi gerektiği anlamına geliyor. O yüzden de bu videoda sizlere nasıl doğru smoke atarım sorusunun yanıtını vereceğim. Ama öncesinde sizden bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Analizler kısmında da göründüğü üzere kanala abone olanların oranı gerçekten çok az. Biliyorum izleyenler bazen unutabiliyor veya izleyip geçebiliyor. O yüzden eğer kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Eğer videoyu da beğendiyseniz like atmayı da unutmayın diyorum efendim. İyi seyirler. Şimdi sizlere ranked maçlarınızı domine etmeniz için bilmeniz gereken tüm taktikleri anlatacağım. Özellikle de eski Smoke main'ler ve Instalock Reyna oyuncuları bu videoya dikkat etsinler. Çünkü bu video size özel. Evet, şimdi gelelim atak ve savunan tarafındaki temel üç amacımız neler? Kısaca onlardan sizlere biraz bahsedeyim. Atak tarafında dikkat etmemiz gereken ilk şey execute taktiklerdir. Site girerken kaos çok fazla olacağından dolayı execute taktiklerin dikkatli oynanması gerekmekte. Bir diğeri ise harita kontrolüdür. Harita kontrolü olmadan atak oynamak gerçekten çok zor bir karar olacaktır. O yüzden dikkatli olun. Son aşama ise bomba kurulduktan sonra site savunma aşamasıdır. Bu aşama genellikle sakin oynanmalı, temiz bir şekilde infolaşılıp bu round'un rahat bir şekilde kazanılması gerekiyor. Eğer bu roundda sakin kalmazsanız gerçekten çok büyük şeyler kaybedersiniz. Ve evet, geldik savunan taraftaki amacımıza. Savunan tarafta en temel amacımız site kontrolünü elimizde tutmaktır. Sonrasında ise boşta kalan alanları yavaş yavaş alıp rakibimizi kapana kıstırmak olacak. Son ve bence en önemli savunma stratejisi retake oynamaktır. Takım arkadaşlarımızla birlikte koordine şekilde çıkıp site'in kontrolünü sağlamak gerçekten garanti bir yoldur. Evet, gerekli amaçları anlattım. Bu amaçları da öğrendiğimize göre şimdi defansta nasıl smoke atarız bunlara geçelim. Öncelikle doğru ve yanlış olan smoke'ları görüyorsunuz. Peki doğru olan smoke'ta dikkat etmemiz gereken şey ne? Dikkat etmemiz gereken nokta duvarı geçmeyecek şekilde atmamız olacaktır. Eğer aksine atarsak da rakip kolay şekilde sızabilir veya pozisyonumuza göre rakibi anlık göremez ve refleks verememiş oluruz. Evet, doğru smoke nasıl atılır bunu gördük. Şimdi ise gelin işimize yarayacak şekilde bu smoke'u kullanalım. Main kısmına gelip one way smoke'umuzu ekranda gördüğünüz şekilde atıyoruz. Arkasından güzel bir flash sallayıp rakibi absorbe ediyoruz. Ve gelin şimdi de main smoke atıp sonrasında side'e çekilip düzgün bir smoke kullanımıyla rakip takım nasıl durdurulur bunu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi main smoke'unu düştük. Smoke sonrası flash'ı da atıp side'e kaçıyoruz. Ardından gelen rakipleri durdurmak için main'e de az önce gösterdiğim doğru smoke atıp keyfimize bakıyoruz. Şimdi ise saldırıda nasıl doğru smoke atılır bunlardan bahsedeceğim. Tabi bunları bahsederken Viper'ı kullanacağım. Viper'la Breeze'de bakalım doğru smoke nasıl atılır bunları göstereceğim. Tabii ki de bir şeyin doğrusunu öğrenmeden önce yanlışını bilmemiz gerekiyor ki doğru atalım. O yüzden ben de şimdi ilk olarak nasıl smoke atmamanız gerektiğinden bahsedeceğim.
Şu anda ekranda gördüğünüz smoke tamamen yanlış. Sebebi ise şu anda bakın görüyorsunuz. Viper çok rahat bir şekilde sızdı. Kutuya kadar geldi. Yakını aldı. Gerektiği yere zehirini kullandı ve çok rahat bir şekilde site'ın belli bir bölümüne hakim oldu. Peki bunu doğru şekilde nasıl atacağız? Şu anda ekranda gördüğünüz şekilde atarsanız rakip sadece wall'un arka kısmına hakim olacak. Yani bu ne demek oluyor? Site'ın çoğunluk kısmı bizde. Viper dışında diğer ajanlar için de bu attığım smoke'lar ve anlattığım kurallar geçerli. Eğer anlattığım kuralları gerçekten yerine doğru şekilde getirirseniz inanın gerçekten smoke oynadığınızda kendinizi çok rahat hissedeceksiniz. Bu durumda tabii ki de maçlarınızı kazanmanız ve rank atlamanıza olanak tanıyacak. Evet, anlattığım bilgiler bu kadardı. Videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.